Biz bugün Fatih Selim'e Ela'nın salıncağının aynısından yapacağız. Hem de nereye biliyor musunuz? Bakın. Buraya yapacağız işte. Tam şuraya, merdivenin olduğu yere, yukarıya, balkona salıncak kurmaya karar verdik. Ama salıncağımızı bir gösterebilir misin anneciğim? Gel bakalım. Görsün arkadaşlarımız. Hayır, salıncağının oturma yeri vardı ya, hani almıştık, Akhisar'dan getirmiştik. Onu bir getirir misin? Getir görelim hadi. İşte burada salıncağımızın, bakın oturma yeri de burası. Böyle buradan tahtadan ikişer tane delik açtık. İpimizi, yani urganımızı buradan geçireceğiz. Ve salıncağımız hazır olacak. Önce kim sallanacak? Tabii ki Fatih Selim sallanacak. Siz sıranızı bekleyin yaramaz tavşanlar. Bak benim oğlum şimdiden salıncağına oturdu bile. Çok az kaldı, birazcık işimiz var. Matkapla şu yukarıya yer hazırlıyoruz. Fatih Selim'in babası şimdi onu yapıyor. Bakın matkabımız da orada. Tavşanlarımız burada. Fatih Selim de burada. Heyecanla bekliyoruz. Efendim.
La la ip koy.
Evet, ip koyacağız şimdi oraya. Bakın Fatih Selim'in babası matkapla böyle yukarıya delikler açıyor. O deliklere şimdi vidalar takacağız ve bu vidalara da salıncağımızı bağlayacağız. Bakalım bakalım kolay olabilecek mi bu iş, yoksa çok zor mu olacak? Nasıl olacak? Oo, çok sağlam olmalı. Çünkü Fatih Selim çok yemek yedi, o yüzden çok tombiş oldu. Salıncağımızın çok güçlü olması lazım onu taşıyabilmesi için. Fatih Selim, hadi ipleri getirebilirsin artık. Baban takacak onları. Hazırız galiba. Yetişebilecek misin? Bakın iplerimizi, yani urganımızı şöyle yukarıya montaj yapacağız.
Beni sıkı tut babacığım, sıkı tut beni.
Sıkı tut annem, baban düşmesin. Burada da tahtamız var. Fatih Selim bunu da al istersen anneciğim. Tut, baban isteyince verirsin, tamam mı? Bekle şimdi birazcık. Bakın salıncağımızı kurmak üzereyiz çocuklar. İplerimizi buraya taktık, bağladık. Şimdi de böyle altını Fatih Selim'in boyuna göre ayarlıyoruz. Şimdi yapacağız, az kaldı. Binecek, az sonra sallanacak benim oğlum. Ve Fatih Selim'in salıncağı hazır çocuklar.
Tahta salıncağı oğlum.
Evet, bahçemize harika bir çocuk salıncağı yaptık. Artık benim oğlum çok eğlenceli bir şekilde sallanacak burada. Bakın. Oley, ne kadar güzel. Fatih Selim sallanıyor. Ne kadar güzelmiş benim oğlumun salıncağı, değil mi annem? Wow, süper. Şuradan da bakalım karşıdan. Çok güzel oldu benim oğlumun salıncağı. Çok yakıştı sana. Çocuklar çok eğlenceli bahçe salıncağı. Fatih Selim'in yeni salıncağı oldu bu. Güzel güzel sallanacak benim oğlum.
Ne sence Kaldım.
Ela'nın da vardı böyle.
Ona binmeyecekmiş annesi. Fili salıncağa binmeyecek.
Artık bu salıncağa binmeyecek misin yani? Filli salıncağa binmeyecekmiş. Tahta salıncağına binecekmiş artık.
Çok güzel.
<laughs> Çok güzel oldu bence de.
Ama salıncağımız da çok güzel oldu. Çok hızlı gidiyor annesi bu ya.
Ela'da da vardı. Biz çok beğenmiştik oraya gittiğimizde.
Uçuyor, havada uçuyor Fatih Selim.
Aynı salıncaktan biz de yaptık. Çok da güzel oldu. Ela bize geldiğinde birlikte binersiniz değil mi? O sana salıncağına binmene izin vermişti. İkiniz birlikte, Yusuf da gelir, beraber sallanırsınız.
Ama Yusuf burada benim.
Yusuf ona mı binsin? <laughs> Tamam, bu salıncak şimdi çok kıymetli olacak bir müddet boyunca. Çocuklar, hepinize selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Hadi bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bay bay arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Bugünkü etkinlik salıncaktı Fatih Selim.
Evet.